Merhaba arkadaşlar, ben İrem ve kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz motivasyondan konuşmak istiyorum. Çünkü aldığım mesajlarda gördüm ki son zamanlarda motivasyonumuzu korumak konusunda birazcık zorluk çekiyor gibiyiz. Buna ben de dahilim. Özellikle son zamanlarda içinde bulunduğumuz durumdan ötürü motivasyonumu korumak konusunda zorlanıyorum. Ama bunu aşmak için ne yapabiliriz? Birazcık bundan konuşmak istedim. Sizin için de faydalı olabileceğini düşündüm. Bu videoyu ayakta çekiyorum çünkü ayakta çekerken kendimi çok daha dinç, dinamik hissediyorum ve enerjik hissediyorum. Bu konuda motivasyonla alakalı olduğu için videoyu ayakta çekmeye karar verdim. Çok da uzatmadan başlayalım isterseniz. Arkadaşlarıma motivasyonunuzu nasıl koruyorsunuz diye sorduğum zaman arkadaşlarımın bunu birazcık ruh sağlığınızı nasıl koruyorsunuz gibi algıladığını fark ettim. Yani nasıl e, mutlu olmaya devam ediyorsunuz gibi algıladığını fark ettim. Çünkü gelen cevaplar işte resim yapmaya çalışıyorum, e, yoga yap, yogada yapamadığım hareketleri yapmaya çalışıyorum, yeni tarifler öğreniyorum cinsinden cevaplardı. Dolayısıyla birazcık nasıl depresyona girmeyiz şeklinde anlaşılabildiğini gördüm. Ama benim aslında bugün burada bahsedeceğim şey bununla alakalı değil. Bununla alakalı da konuşabilirim ileride. Hani bununla ilgili söyleyeceğim şeyler de var. Ama bugünkü videoda bizi bir şeyler yapmaya iten güç olan motivasyondan bahsedeceğim. Yani nasıl ders çalışmaya devam ederiz, nasıl işimizi yapmaya devam ederiz home office'te gibisinden. Öncelikle bu sürecin geçici olduğunun farkına varmalıyız. Farkındaysak da tekrar hatırlatmalıyız kendimize. Çünkü bu karantina dönemi eninde sonunda bitecek ve eninde sonunda biz normal hayatımıza geri döneceğiz. Şunu düşünerek bu süreçte motivasyonumuzu koruyabiliriz. Eğer ben bu süreci iyi değerlendirirsem bana böyle böyle artıları olacak. Veya eğer ben bu süreci kötü değerlendirirsem benim için böyle böyle eksileri olacak. Bir yandan da evet bazı sorumluluklarımız var ve bunların bize getirip götürebileceklerinin farkındayız. Ama dikkatimizi toplayamıyoruz, ne yapabiliriz? Kendimizi çalışmaya bir türlü ikna edemiyoruz, ne yapabiliriz? Şimdi şöyle bir şey var, atalete kapılmamak gerekiyor öncelikle. Çünkü eylemsizlik eylemsizlik getiriyor. Yani küçük de bir şey olsa bir hareketlilik içerisinde olmamız gerekiyor. Atıyorum e, evle ilgili bir şey de olabilir, bu işle ilgili bir şey de olabilir. Canınız çok büyük bir şey yapmak istemiyorsa küçücük bir şeyden başlayarak o hareketliliği tekrar kazanabilirsiniz. Çünkü atalet e, isteksizlik de beraberinde getirdiği için siz bir şey yapmamaya devam ettikçe onu yap- daha fazla yapmak istemeyeceksiniz zaten. Dolayısıyla küçük bir şeyden başlayıp ev işi ise atıyorum hani bulaşık yıkamak zor geliyorsa e, masayı silerek başlayabilirsiniz ya da işte büyük bir raporu yazmak zor geliyorsa küçük bir mesaj atarak başlayabilirsiniz. Yeter, yeter ki başlayın bir şey yapmaya. Bir şeyleri yapmaya başlayıp başarılı olduğunuzu fark ettiğiniz zaman bir isteklilik de gelecektir zaten, bir motivasyon gelecektir. Bunun dışında dikkatimizi nasıl toplarız diye sorarsanız ben şunu tavsiye ediyorum herkese. Sabah kalkın, güzelce giyinin, yüzünüzü yıkayın, dişinizi fırçalayın, kahvaltınızı yapın, gidin e, işinize başlayın. Yani bu iş de olabilir, ders de olabilir. Uzaktan öğretimse ders de olabilir, home office'se iş de olabilir. E, işinize başlayın.
Ve bu işinizin olduğu ortam başka bir ortam olsun. Yattığınız odadan başka bir yerde çalışın yani. Çünkü yani bunun şöyle bir faydası var. Her gün aynı evde oturduğumuz için ve dışarı çıkıp nefes alamadığımız için aslında e, deşarj da olamıyoruz. Çünkü ortam değişikliği aslında insana iyi gelen bir şey ve ortamı değiştiremediğimiz için beynimizi boşaltıp e, rahatlayamıyoruz. Dolayısıyla odayı değiştirmek en azından böyle bir fayda sağlayabilir. İşinizi iş yaptığınız odada bırakıp kendinize ayıracağınız vakitte de diğer odalarda takılmak yardımcı olabilir. <laughs> Odanız, eviniz tek odalıysa o zaman yapabileceğim bir şey yok sizin için. Belki odanın başka bir köşesinde oturabilirsiniz. Ee, <laughs> bilemiyorum. Şimdi aklıma geldi bu ama e, umuyorum ki eviniz tek odalı değildir ve yattığınız odayla çalıştığınız odayı farklı yerde tutabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Sabah kalkıyorum, hazırlanıyorum, kahvaltımı yapıyorum. Daha sonra odama geçiyorum. Odamda yatmıyorum, başka bir odada yatıyorum. E, odama geçiyorum ve odamda asla çıkmıyorum. Çalışırken de ofiste nasıl çalışıyorsam öyle çalışıyorum aslında. Hiçbir şekilde yatarak, başka bir işle uğraşarak vesaire çalışmıyorum. E, bu da iş sırasında dikkatimi toplamamı sağlıyor. Daha sonra öğlen arasında başka bir odaya geçip, yani mutfağa geçip daha doğrusu yemeğimi yiyorum. Orası hani benim için bir dinlenme alanı olmuş oluyor. Sonra geri geliyorum, gene çalışmaya devam ediyorum. Mesaim bittiği zaman da odamdan çıkıyorum ve odama bir daha <laughs> girmiyorum. Çünkü orası bana ofisi hatırlatıyor artık. Orası kafamda ofis olarak kodlanmış durumda. Ve oraya girdiğim zaman çalışmam gerektiğini biliyorum. Çalışmak için kendimi hazır hissediyorum. Oradan çıktığım zaman da dinlenebiliyorum. Çünkü kafamı oradan uzaklaştırmış oluyorum. O ofis ortamından çıkmış oluyorum. Dolayısıyla aslında bunun ayrımını yapabilmek çok önemli. Size çok büyük fayda sağlayacağını düşünüyorum. Bu gibi şeylerle kendinize bir rutin oluşturup, bir alan oluşturup o alanı o çalışmaya özel ayırdığınız zaman e, dikkatinizi toplamanıza yardımcı olacaktır. Aynı zamanda bir şekilde de motivasyonunuzu korumanın başka bir yöntemi de aslında hedeflerinizi tekrar hatırlamak. Çünkü atıyorum ben mesela çalışıyorum çünkü para kazanmam gerekiyor. Çalışıyorum çünkü bir üst adıma geçmek için çalışmaya ihtiyacım var. Çalışıyorum çünkü yaptığım işten zevk alıyorum. Aynı zamanda atıyorum ben seneye Güney Kore'ye gitmek istiyorum, seneye İngiltere'ye gitmek istiyorum ve şu an çalışmam benim ileride yap- yapacağım şeyler için aslında bir adım oluşturuyor. Çünkü eğer para kazanmazsanız, bir yer, bir şeylerde başarılı olmazsanız oraya gidecek imkanları da sağlayamazsınız. Dolayısıyla bu imkanları sağlamak için çalışmaya ihtiyacımız var. Bunu da hatırlayıp motivasyonunuzu tekrar kuvvetlendirebilirsiniz. Benim mesela şu anki en büyük motivasyonum seneye yurt dışına çıkmak. Her ne kadar gerçekleşip gerçekleşemeyeceği belli olmasa da bunu düşünüp düşünüp e, motivasyonumu geri kazanmaya çalışıyorum. Aslında bahsetmek istediğim başka şeyler de vardı ama konu çok dağılmasın diye bahsetmiyorum bu videoda. Bir sonraki videomda onlardan da konuşuruz. Ee, umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız da benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.